Vargıyı iyi ettin gönderdin. Ne de olsa Balamir'in yasavuludur. Yavgusuna ceza verilirken burada olması uygun olmaz.
Nasıl bir ceza düşünürsün?
Hanım bilir ama töremizce tahta göz dikenin sonu bellidir.
Cezası ölümdür elbet. Ama Balamir'i henüz öldüremeyiz. Ona bağlı çok fazla boy beyi var. Balamir'in ihanetini görmediler. Öldürürsek bize karşı baş kaldırırlar.
Yağma toyuyla çoğunu yanımıza çekmedik mi?
Hı. O kadar kolay değil oğul. Altınla kazanılan zaferin ömrü harcayana kadardır. Önce güvenlerini kazanmamız gerek.
Av toyu var önümüzde. Yanımıza birkaç boybegi daha çekebiliriz.
Danış ata, avcı ne kadar yol bilirse, çakal o kadar hile yapar. Uyanık olmak gerek.
Sen hileyi de bilirsin, yolu da. Ne yapacaksın?
Yarlığım odur ki, Temur, Yabgu'yu bulasın, ona cezasını veresin. Ona bağlı bütün alpların ve kendisinin pusatlarını alasın. Otağında tek bıçak bile kalmasın.
Bir Türk'ü pusatsız mı bırakırsın? Öldürsen daha iyiydi.
Oktoyu seçmelerine mi gönderirsin okçuları?
Evet Yakup'um. En iyilerinden altı tane seçtim. Gönderirim.
Beklet.
Vur kellemi yavrum.
Ne için? Ordunun kılıç tutamaz hale gelene kadar içmesine göz yumduğun için mi? Yoksa hakkın olmayana göz diktiğin için, Gök Yapgu'nun kızına gönül verdiğin için mi?
Güvenle layık olamadığım için.
Güveninin kızıma layık olduğunu göstermen için sana bir şans vereyim mi?
Ne dilersen yaparım yavrum. Beni bağışlaman için ne istersen yaparım. Her şeyi yaparım.
Can alır, kan akıtır mısın?
Kutlu kan bile akıtırım.
Kutlu kan akıtılmaz. Boğarsın.
Alpagu Hanım'ı.
Gök Tengri'nin kut verdiği Ulu Kağan boğulur mu? Oğullarını boğacağız.
Üçünü de mi?
Üçünü de.
Zübek. Kaya. Kuzu Bey'i al. Mahzene git. O çocuğu konuşturun. Çift başlı kurdun kim olduğunu bilir belli ki.
Olmaz. Hanım, buyruk sizindir tabii ama... bu ikisinin sorguda nasıl olduklarını hepimiz çok iyi biliriz. O daha çocuktur. Canını acıtmasınlar.
Çocuk ama koruduğu pençe hanımızı vurdu.
Öyle değil mi Ulayacığım?
Günsel'in kendi çocuğu olmayınca suçlu çocuklara bile analık yapası gelir.
Günseli, onlar türlü türlü sorgu bilirler. Çocuğun canı acımayacak. Kuzu Beg'in canı acıyacak. Ama çocuk konuşacak.
O o tarafta değil, nereye gidersin?
Oo. Önce başka bir işimiz var. Hadi.
Gel.
Beni çirkin çizmişsin.
E çirkinsin.
En azından Göksaray'ın damgalı malı olarak ölmezdim. Hür ölürdüm. Hür.
Hürsün. Yazgının yarısı hürsün. Hep de hür kalacaksın. Birazdan o çocuğu da hür bırakacağım.